Ne oldu Jane?
Jane'i kovalıyordum.
Abi burada vinçlik bir şey yok.
<laughs> Tarzan'ın geldi. <laughs>
<laughs> Karnıma girdi ya.
Evet, şu anda ilk defa araç geçireceğimiz bir deredeyiz.
Burada vinçlik bir şey yok ya.
Senin var ya şu olaylara bakış açını çok seviyorum ya.
Vinci açmamız lazım. Daha balta var mıydı?
Harikasın valla. Aynı benim gibisin.
Şş, bak sansür yapıyorum. Kimse söylemez. Çok sessiz söylüyorum. Balta var mı? Bir tane ağaç kesmemiz lazım.
<laughs> Söyleme lan.
Hangisini? Hangisini?
Şunu
Şu büyüğü.
<laughs> keseceğiz.
<laughs> 3 aya kadar keseriz onu biz bizdeki baltayla.
O iki günde kendi yerine gelir.
<laughs>
<laughs> Yok yok ya.
Gel gel, boyumu geçmiyor gel.
Ya Erkan almış dalı.
Ama arabadan indiğine.
Bir dakika Erkan. Vinci al abi. Yukarıya aç bir vincini.
Abicim bak onların da depozitosu varsa
Vincini aç abi. İçinde ben güm diye gömülürsün, vinçsiz kalırız onunla.
Depozitosu var burada.
Bir dakika.
Merhabalar, hürmetler.
Merhaba. Sen oradan geçeceksin. Sen oraya göre bak yerine kendin.
Oo. Ulan kazma üzerindeki şeyi de mi görmüyorsun?
Onun için işte abi emin olmadan. Tamam, al yukarıya.
Aç.
Ya aynı dere burada var abi. Buraya Nurullah abi niye buradan vermedin?
Aç.
Neyi?
Burası orası aynı. Burası daha kolay.
O tamam, size sen oradan gel.
Tamam da bu ama orada da aynı derinlik var.
Oraya da baktım ben. Orası çok dar abi, çok dar.
Nurullah abi ne yapacak?
<laughs> Orası çok dar ya abi. Sen istiyorsan senin araban kadar.
Buradan geçer ne olur? Aydın burada yanla mı geçer?
<laughs>
İki şeker bile geçersin Aydın buradan sen.
Al kanka, devam et, ben tarif edeyim bari. Eğer küfür ederlerse bileyim, haberim olsun, <laughs> tamam mı?
VX80'in.
Öyle.
ben ederim. <laughs> Yabancı etmez.
Kanka aşağı inene kadar o açı çıkarken sağ.
Sol yap, sol, sol, sol.
Tamam tamam, gel gel, iyi geliyorsun, iyi. Yavaş yavaş in, yavaş çıkacağız. Yavaş. Çok kötü, çok kötü.
Bas geri.
Çıkmayacak.
Bence burası güzeldir.
Kütük lazım.
Anlamıyoruz.
Kütüğümüz var mı kütük? Dur. Çıkmayacak.
Küçük istiyordun, var geldi.
Hani?
Al, bak.
Gelme gelme.
Ya sen sağ yaparak şey yaparsın ya.
Yok abi, ön taraf.
Bence burası iyi ya.
Kütük verseniz o kütükleri.
Anam bu ne lan? Amına koyayım.
Nurullah abi.
Ulan offroad'un babasını yaptık bugün ha.
Abi sen sağ tekeri şuraya vursan çıkar mı ya?
Ne offroad ya?
Bunlar biraz çekmen lazım.
Bunun adı biraz şey oldu.
Şeylere takıldı.
Ne oldu?